Bu gece sabahladım. Ama çalışmamın semeresini de aldım. Şimdi artık hedefimize varabiliriz. Arkadaşlar, yakında, evet çok yakında bütün dünya Profesör Hellman'ın başarısını alkışlayacaktır.
Sizi ilk olarak ben alkışlayacağım sayın profesörüm.
Bana güç veriyorsunuz sanatsever dostum. Harekete hazır mıyız kaptan?
Hazırız. Ne tarafa gidiyoruz?
Ölü şehre kaptan.
Oraya gitmek için sazlığı geçmemiz lazım. Şimdiden söyleyeyim. Tehlikeli ve zor bir yolculuk olacaktır.
Bu gördüğünüz terk edilmiş kentin aslında mühim bir antik değeri yoktur. Fakat üstünde kurulduğu kentin tarihi milattan önce 7. asra kadar dayanır. Sonradan buraya muhtelif medeniyetler yerleşmiştir. Likya, Roma ve Bizans'ın hakimiyetine girmeden az evvel en büyük Likya kralı Tanrıça Afrodit'e aşık olmuştu. Öldüğü zaman Afrodit heykeliyle birlikte gömülmüştür.
Afrodit.
Muhteşem Afrodit. Sihirli bir güzelliği varmış. Bu heykele sahip olanlar ölümsüzleşirlermiş.
Bu heykel, antik devrin en büyük eseridir. Bütün mesele, Likya kralının mezarını bulabilmekte.
Haberleri veriyoruz. Müze olayı hala esrarını muhafaza ediyor. Daha önce bildirdiğimiz gibi Fethiye Müzesi'nde meçhul bir şahıs tarafından yaralanan bekçi Rasim Güner'in sağlık durumunda bir değişiklik olmamıştır. Bütün çabalara rağmen doktorlar halen komadan çıkamadığını söylemişlerdir. Söz konusu olayda müzeden kıymetli bir eserin çalınmadığı tespit edilmiştir. İlgililer sayım ve araştırmalara devam etmektedirler. Sayın dinleyiciler, Fethiye muhabirimizin polise dayanarak verdiği bilgiye göre suçluların yakalanması an meselesidir. Daha sonraki haberlerimizde ayrıntılı bilgiler verilecektir.
Nasıl olur? Kimseye zararı dokunmazdı zavallının. Kim yapmış olabilir?
Yapanlar Allah'ından bulsun.
Dostlarımı üzgün görüyorum. Size yardım edebilir miyim?
Teşekkür ederiz. Yardıma ihtiyacı olan biz değiliz. Rasim dayı. Ölümle pençeleşiyor şu anda.
Tanrı'dan ümit kesilmez. Araştırmalarıma hız vereceğim. Merkez burasıdır. Hiç vakit kaybetmeden kampı buraya taşımalıyız. Dostunuzun yanına böylelikle daha çabuk dönersiniz.
Ne düşünüyorsun Karabiber?
Rasim dayıyı. Zavallının başını taşla ezmişler. Bu bir şey hatırlattı bana.
Ne?
Galiba yolumuzu şaşırdık kaptan.
Hayır. Gelirken akıntıya ve suyun yüksekliğine göre rota çizmiştim. Eğer senin işaretlediğin yoldan dönseydik, şimdiye batmış olacaktık.
Anlıyorum. Sen olmuyor, bu yolları geçemiyor biz.
Geçemezsiniz.
<laughs>
Herife niye kıtır atıyorsun? Onlar yutar ama ben yutmam.
O benim bileceğim bir şey.
Oo, saat 1 olmuş. Az kalsın haberleri kaçıracaktık.
Ay, ay, Murat dur, radyo dize uçtu!
Başın sağ olsun, radyodan hayır gelmez artık.
Pardon.
Zarar yok, radyoya değil haberleri dinleyemeyeceğime üzüldüm. Acaba Rasim dayının durumu nasıl?
İnşallah komadan çıkmıştır.